Merhaba, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizler için hem çok lezzetli hem de yaparken yarım saatinizi bile almayacak evde kolay şiş kebap tarifi hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. beş yüz gram kıyma, üzerine biraz tuz, bir tatlı kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber, biraz kekik, isteğe göre kimyon da ilave edebilirsiniz. Ve bir çorba kaşığı kadar toz kırmızı biber, gördüğünüz gibi bolca ilave ediyorum. Özellikle rengi için. Güzelce yoğuruyoruz. Eğer evde, e, ya da bulabilirseniz kuyruk yağı varsa içine katarsanız çok daha lezzetli olur ama ben bulamadığım için kullanmadım. Güzelce yoğurduktan sonra böyle büyükçe köfteler şeklinde yuvarlaklar alıyoruz ve iki tane çöp şişin etrafına güzelce elimizle bastırarak sarıyoruz. Eğer normal düz kürdanlarınız varsa yapımı daha da kolay olur ama bende olmadığı için normal ince uzun kürdanlardan kullandım. Bunlar yarım kürdan. Eğer en büyük kürdanlardan kullanacaksanız size tavsiyem ortadan ikiye kesin. Çünkü en büyük kürdanlar normal tavalara sığmıyorlar. Bütün kıymayı aynı şekilde gördüğünüz gibi çöp şişlerin etrafına sararak kebap şeklini verin. Hatta eğer önceden sayısını belirlerseniz hepsi aynı boyutta ve kalınlıkta olur. Bu yaptığım malzemeden toplam on tane çöp şiş kebabım çıktı. Kebaplarımızın yapımı bittikten sonra büyük boy bir tavaya biraz sıvı yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağ çok kullanmanıza gerek yok. Ocağımızı en yüksek harına açıp tavamızı güzelce kızdırıyoruz ve kızmış yağın üzerine köfteleri ilave edip kızartmaya başlıyoruz. Kebaplarımızın önce bir tarafını güzelce kızardığından emin olduktan sonra diğer tarafını çevirip güzelce kızartıyoruz. Şiş kebapların bir tarafının piştiğinden emin olduktan sonra diğer tarafına çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi çok fazla çevirmemize gerek yok. Bir taraf kızardıktan sonra diğer tarafı kızartıyoruz. Hepsi çok güzel kızardılar. Kebaplarımızın diğer tarafını da kızarttıktan sonra servis tabağına alıyoruz. Yanında bol yeşillikli bir salata, bulgur pilavı veya pirinç pilavı olursa çok güzel olur ama isterseniz sade lavaşlara sarıp dürüm de yapabilirsiniz. Benim çocukların tercihi genelde ya ekmek arası, eğer lavaş varsa mutlaka lavaş dürüm olsun isterler. Eğer isterseniz köfteleri kızarttıktan sonra kalan yağına ekmeği bastırarak kızartın. Ee, şu an görmüş olduğunuz gibi güzelce bastırın ekmeklerinizi. Köftenin yağında biraz kızarsın. Daha sonra içerisine köfteleri dürüm yaparak afiyetle yiyebilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi artık köftelerimiz servis aşamasına geldi. Yanında bol yeşillikli bir salata ve soğan salatasıyla beraber Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolu tariflerimi izledikten sonra beğenip paylaşan, yorum yapan herkese çok ama çok teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.